Fethullah terör örgütüne operasyon yapıldıktan sonra bugün ve Samanyolu T V'nin önünde zırım zırım zırlayan kişi sizsiniz Sayın Mahmut Tanal. Oralarda insanlara kapının önünde ağlarken hüngür hüngür, insanlar size geldikleri zaman onları savunan sizdiniz. Geçmişi eğer yargılamaya kalkarsak Sayın Gökhan Günaydın Beyefendi'ye söylemek istiyorum. Sayın Özgür Özel, bakın Yahyalar Koleji'nden kızına ödül almıştır efendim. Bunu bilmeniz lazım. Bir dakika, ben Samanyolu koy... Bakın anlatıyorum. Evet. Şimdi bu konuları iyi bilmemiz gerekiyor. Fethullah Gülen'in bir terörist olduğu devlet tarafından ilan edildikten sonra size Adem Yavuz Arslan, tek tek isim isim söylüyorum. Bunlar Sayın Kılıçdaroğlu'nu desteklerken siz tek kelime dahi etmediniz. Siz P K K terör örgütü sizi destekledi, ses çıkartmadınız. Fethullah terör örgütü sizi destekledi, ses çıkartmadınız. Sen kendi sekreterine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden hangi arabaları aldın Gökhan Günaydın? Eskiden Kia bir arabaya binerdin. Sen Ekrem İmamoğlu ile aran iyi olduktan sonra hangi arabalara biner oldun? Çık bunları bir anlat. Bunu herkes çok iyi biliyor. Bakın, Fethullah Gülen bir teröristtir. Ben size bir şey söyleyeceğim. Haydi buyur hanımefendi, Fethullah Gülen bir terörist midir? Teröristtir. Abdullah Öcalan bir terörist midir? Teröristtir. Abdullah Öcalan'a sayın diyenlerle ittifak yapan siz değil misiniz ya? Allah aşkına. Ha? Söylesenize, niye konuşmuyorsun? İşinize gelince konuşuyorsunuz, işinize gelmeyince konuşmuyorsunuz. Şimdi şunu söyleyelim. Evet. Efendim, sözümü kesiyorlar, ekstra süre istiyor.
Sayın Gökçek lütfen tamamlayın.
İyi dinleyin, iyi dinleyin. Yıl iki bin on altı. Yıl iki bin on altı. Fethullah Gülen'le ilgili olarak Manisa'da terör örgütüne operasyon düzenlendi. Bu düzenlenen operasyondan sonra Özgür Özel Bey çıktılar, ne dediler? Kendilerine bir inanç grubu denilen ve kendini hizmet hareketi olarak adlandıran bu gruba yapılan operasyonları kınıyorum dedi mi demedi mi? on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra. Ne diyeceksiniz buna? Siz Türkiye Cumhuriyeti Fethullah Gülen'e terörist dedikten sonra dahi maalesef onu savunan bir genel başkana sahipsiniz. Tüm yüce meclisimizi bakın Gökhan Bey, Gökhan Bey, Gökhan Beyciğim bak sana bir şey anlatıyorum. Diyorum ki sen eğer bana ailemle ilgili laf atacaksan sekreterinin bindiği arabayı anlatacaksın. Gel anlat buraya. Gel. Senin sekreterin Ekrem İmamoğlu'nun finansörlüğündeki bir...
Evet. Sayın Gökçek teşekkür ediyorum. Evet Sayın Günaydın buyurun.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi e, burada Sayın Meclis Başkanı da çıkan milletvekilleri de diyorlar ki geçmişe ilişkin sözlerimizi çöpe attık. Vallahi Türk Ceza Kanunu insanların ne zaman hangi maddeyi çöpe attığına bakmıyor. Sizin çöpe attığınız sözler ve eylemler yüzünden bu memlekette bir sürü çorbacı, boyacı yıllarca hapis yatıyor. Kendinizi böyle kurtaramazsınız. Arkadaşlarımız söyledi. Teker teker söyleyin. Hanginiz okulunda okumadınız? Hanginiz Bankasya'ya, hanginiz Bankasya'ya para yatırmadınız? Hanginiz teker teker Pensilvanya'ya gitmediniz? Bu, bu eller böyle topluca kalkar ama gerek gerçeğin ne olduğunu hep beraber biliyoruz. Şimdi burada konuşan rahmetli Kamer Genç'e hepinizin nasıl saldırdığını biliyoruz. Şimdi sütten çıkmış ak kaşıksınız. Çünkü A K P'lisiniz. Bunu söyleyelim. İki, ya bu ne biçim kader ki Melih Gökçek'in oğlu Osman Gökçek bana dürüstlük dersi vermeye çalışıyor. Ama ama şimdi hemen anlatacağım. Osman'cığım, ha, ben senin gibi laftan kaçmam. Tamam, hemen söylüyorum. Hemen hemen söylüyorum. Hemen söylüyorum. Hemen söylüyorum, merak etme. Beni kendinle karıştırma. Susacak mısın? Susacak mısın? Susacak mısın? Cevap vereceğim oğlum işte. Cevap vereceğim. Cevap vermemi istemiyor musun? Cevap vermemi istemiyor musun? Bunu susturur musun ya?
Evet değerli milletvekilleri, Sayın Gökçek, Sayın Gökçek, Sayın Gökçek, hatibi dinleyin, hatibi dinleyin.
Bunu susturur musun? Bunu susturur musun? Cevap vereceğim, cevap vereceğim, cevap.
Sayın Suiçmez, izin verin hatip konuşsun.
Bak, bak ben söyleyeyim.
Ama Sayın Gökçek, Sayın Gökçek lütfen hatibi dinleyelim.
Sen kes sesini de beni dinle. Sen kes sesini beni dinle. Cevabımı, cevabımı dinleyeceksin.
Sayın Gökçek lütfen hatibi dinleyelim.
Cevabı, cevabımı dinliyor ya. Soru soruyor, cevap veremiyorum yani. Ne konuşuyor? Ne, ne konuşuyor?
Evet.
Ne diyeceğim? Cevap vereceğim yani.
Değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, Sayın Gökçek, değerli milletvekilleri lütfen hatibi dinleyin.
Kes sesini, kes sesini. Evet. İftirayı atarsan cevabını dinleyeceksin.
Hatibi dinleyin. Sayın Günaydın siz hitap edin. Buyurun.
E, şimdi cevabı, şimdi cevabını veriyorum. Şimdi cevabını veriyorum. Melih Gökçek, Melih Gökçek'in oğlu Osman Gökçek. Ben sana daha evvel söylemiştim. Bu memlekette hukuk olsa sen dışarıya çıkamazsın. Şimdi de söylediğin soruya söyleyeyim. Benim bir tane arabam var. iki bin altı model. Ya cevap vereceğim. Cevap vereceğim, onu söylüyorum. iki bin altı model Kia arabam var. O da kendi arabam hala. Meclisin bana tahsis ettiği arabaya biniyorum. Ha şeye gelince. Ha şimdi ya ya bu ne bu ne acziyet aslanım, biraz sus da dinle, cevabımı dinle. Sekreterim yok. Sekreterim de bir arabaya binmiyor. Bir arabaya binmiyor, iftira ediyorsun. Yaptığın ne biliyor musun? Söyleyeyim ben sana. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın özel kalem müdürü Kadriye Hanım. Benim sekreterim sandığın o kadar zavallısın ki. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin özel kalem müdürü Kadriye'yi benim sekreterim sanıyorsun. Peki olay ne? Onun İ B B
Evet lütfen tamamlayın Sayın Günaydın.
Ha, neyi itiraf ettim ya? Neyi itiraf ettim? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Özel Kalem Müdürü Kadriye'nin, başkanım bunu bunu ben açıklayacağım, böyle açıklamam. Bunu susturmazsanız ben buradan inmem yani. Bunu susturacaksınız. Bunu susturacaksınız, cevabını dinleyeceksin. Cevabını dinleyeceksin.
Değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, lütfen, lütfen hatibi dinleyin.
Sen sus ve cevabımı dinle. Sen ben değilsin. Sen sus ve cevabımı dinle. Susmadığın sürece konuşmam. Susmadığın sürece konuşmam.
Sayın Günaydın, siz buyurun.
Evet.
Kayıtlara giriyor konuşmanız.
Evet. Sırayla hepsine, sırayla hepsine cevap vereceğim. Melih Gökçek'in oğlu Osman Gökçek. Sus ve dinle. İftiralarına teker teker cevap veriyorum. Benim mecliste çalışan sekreterim dışında bir sekreterim yok. Sekreterim olduğunu iddia ettiğim Kadriye Kasapoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin özel kalem müdürüdür. Özel kalem müdürü Ekrem İmamoğlu'nu takip ederken çok sayıda trafik cezası ödediği için kendisine plaka korumasını benim üzerimden.
Ara vereceğim. Birleşime yarım saat.